Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TRT Çocuk Rüzgar Gülü başvuru oyunumuzu oynayacağız. Şimdi de oyuna başla oyunumuzu oynuyoruz. Ve başvurular. Ne nerede Türkiye'ler? Rüzgar Gülü yükleniyor. İşte yüklendi. Hadi başlayalım. Anadolu Medeniyetleri Müzesi. Kars mı? Ankara mı? Kars. Ankara olacaktı. Abant Gölü. Bolu mu? Afyonkarahisar mı? Bolu. Doğru. Ağaran Şelalesi. Tokat mı Rize mi? Tokat. Rize olacaktı. Cehennem Ağzı Mağaraları. Niğde mi Zonguldak mı? Zonguldak. Doğru. Karatepe Açık Hava Müzesi. Osmaniye mi Konya mı? Osmaniye. Doğru. Atatürk Rölyefi. Konya mı İzmir mi? İzmir. Doğru. Minatürk. Miniatürk. Balıkesir mi İstanbul mu? İstanbul. Doğru. Palandöken Kayak Merkezi. Artvin mi Erzurum mu? Artvin. Erzurum olacaktı. Kerpe Kartal Kayalıkları. Kocaeli mi Diyarbakır mı? Kocaeli. Doğru. Son 16 saniye. Termessos Antik Kenti. Manisa mı Antalya mı? Manisa. Antalya olacaktı. Son 8 saniye. Tortum Şelalesi. Mersin mi Erzurum mu? Mersin. Erzurum olacaktı. Yüzen Ada. Bingöl olacaktı. İşte TRT Çocuk Rüzgar Gülü başvuru oyunu bitirdik. Hoşça kalın.